Kafa Topu ikiden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Olcay Tok. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bugün ee, yani aslında dün biraz etkinliklerle arkadaşlar boğuştuk. Biraz etkinlik kastık. Etkinlikte ee, güzel hediyeler aldık arkadaşlar. Şimdi hep beraber onları açacağız. Çok merak ediyorum arkadaşlar. E, Hüküm Lordu'na az bir e, slot kalmış. Ya slot derken kart kalmıştı. Umarım bugün e, Hüküm Lordu'nu da tamamlarız artık. Çok merak ediyorum Hüküm Lordu çıkacak mı çıkmayacak mı? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bir takımda da arkadaşlar güzel gidiyoruz bu arada. E, gayet iyi. Şöyle bir gösterelim. Takımda da güzel kasıyoruz. Şu an e, burada birinci sıradaymışım taraftar katkısı olarak. <clears throat> Kar, e, taraftar katkısında arkadaşlar e, kattığınız taraftar katkısı çok önemli. Çünkü aldığınız kupa ve hediyeler e, bazı ö- özel hediyeler size mahsus bir şey. Yani ben bunu öğrendim, bilginiz olsun. Ne kadar iyisiniz arkadaşlar o kadar düzenli şeyler veriliyor. Bilginiz olsun. Bugün etkinlik karakterinde Hüküm Lordu varmış. Maalesef Hüküm Lordu bize çıkmadı arkadaşlar. Şunu da bir çıkartırsak çok güzel olacak. Benim de şansıma bu çıkmadı. Bir karakterlerden e, başlayacağım arkadaşlar birazdan. <clears throat> Şöyle bir şurada bir değişiklik var mı? Bu arada tekil kart arkadaşlar Hüküm Lordu'nun yüz kırk beş olmuş. Evet, tam gaz gidiyorlar vallahi. Bu masoman <laughs> nasıl, ne yapacağız böyle bilmiyorum. Çok pahalı her şey. <clears throat> Turnuva da gelmiş bugün. Turnuvadan da güzel hediyeler alırız arkadaşlar bugün. Şimdi arkadaşlar hep beraber e, bu hediyeleri bir açalım sırasıyla. <clears throat> İlk bir nadir karakter paketinden başlayalım. Evet, nadir paketten devam edelim. Ya şu Hüküm Lordu çıkarsa arkadaşlar çok güzel olacak ya. Buradan pek bir şey alamadık. Bir nadir paketten deneyelim. Şu kızıl şeytanı zaten hep veriyor arkadaşlar. Burada elmasa dönüşecek bir şey de yok galiba. Evet, maalesef. Ee, şu kostüm, kostüm paketinden bakalım ne çıkacak. Ona da bir bakalım. O şu şarkı yarış şapkası güzelmiş arkadaşlar. Bunu e, Sibercik'i kullanabiliriz. Neymiş? Gücü on. Yani fena değil aslında. Kullanılır. Şu iki x yetenek paketinden bir bakalım.
Evet, sekiz boyut mekanik avcıya verdi. sekiz hızlı iskeletora verdi. Yani fena değil. Ayrı kuşa da bir bomba verdi. Yani çok iyi değil aslında. Benim kullandığım karakterler değil normalde. O Sibercek'i yüzde seksen, ah bir D P verdi ya. Sibercek'e keşke başka bir şey verseydin ya. O kötü olmuş. Şimdi bunu reddedelim istekleri. Şu an çek-, çünkü video çektiğimiz için arkadaşlar. Ee, Gök Muhafıza sekiz zıplama verdi. Bak bu güzel oldu. Gök Muhafızı sekiz zıplama güzel. Evet arkadaşlar. Ee, efsane karakteri sonra açacağım. Çok merak ediyorum. Şu, e, Hüküm Lord'undan çıkacak mı? Şu sosis formu da bayağı çıktı. Şu, yalnız şu yarış şapkası arkadaşlar hoşuma gitti ya. Güzel, yakışıklı duruyor. Belki onu kullanabiliriz arkadaşlar kostüm olarak. <laughs> bir x nadir pakete devam edelim. Evet, buradan devam, devam, devam. Burada da var. Buradan da bir şey vermedi. Ya şu kızıl şeytanı her yerde veriyor ya. Yetenek paketinden, yetenek paketinden umarım arkadaşlar güzel şeyler çıkar. <clears throat> Kızıl dumana niye veriyorsun ki? Medusa'ya verdi. Uzay askerine verdi. Cristiano Ronaldo'ya verdi, top cambazına. Yok, işime yarayan bir şeyler değil arkadaşlar bunlar. Burada başka ne var? Şu efsane paketi açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Etkinlik ödülleri arkadaşlar, e, sizlerle beraber açmak istedim. Yani etkinlik kasan arkadaşlar için ödüller neler oluyor diye hep birlikte görmek istedim arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak şimdiye kadar pek bir şey. Ha güzel. Yıkım Lord'u verdi, güzel. Efsane Jack güzel. Evet, bunlar aslında güzel oldu gibi. Yıkım Lord'unu arkadaşlar bilerek yükseltmiyorum. E, altın biriktiriyorum. Yani Hüküm Lord'u eğer çıkarsa Hüküm Lord'una biraz ağırlık vereceğim. Bunun da e, az kalmış zaten. Bunu da bir beş seviye yaparız galiba. Ama altınımız ne kadar kaldı? dört buçuk milyon var. Evet, yetebilir aslında. Evet, şu altmış elmasımızı bir alalım arkadaşlar. Şu seksen elmasımızı alalım. Verdim elmasları. Evet, yukarıda verdi. otuz Galaxar'dan da gelecek arkadaşlar. otuz Galaxar'a e, tam olmadığı için galiba kart vermedi. Oradan bir bakalım bir. Ha, evet, karta vermiş. bin beş yüz otuz. Bunu da yükseltebiliriz. Galaxar kaldı. Yıkım Lord'u kaldı. Diğerleri zaten arkadaşlar çoğu açık zaten. Şu Cupid'den de şundan da kart az kaldı. Bakalım ne olacak. Şu kızgın palyaçodan da alalım.
Palyaço'dan ee, neden acaba kartı elmasa çevirmedi, o merak ettim. Kızgın palyaço vermesi lazım ya. Bizde altı seviyeydi. Allah Allah, şaka gibi ya. <clears throat> Bize altın vermesi, şey, e, elmas vermesi gerekiyordu arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptı acaba? Belki de verdi arkadaşlar elmas. Bir saniye arkadaşlar, ben bir girip çıkayım, şu yukarıdaki elmas e, değişik mi diye bakalım. Ben bir videoyu durdurayım iki dakika hemen. Tabi siz beklememiş olacaksınız arkadaşlar. Şu yüz seksen üç yukarıda değişecek mi? Evet arkadaşlar, evet üç yüz kırk yedi oldu. yüz seksen üç de temin, e, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz kırk yedi, evet vermiş arkadaşlar kartı. Yani dedim ki acaba kartımız boş boşuna gitti mi diye merak ettim ama gitmemiş. İyi oldu bu. Evet, e, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, efsane paketleri açacağız arkadaşlar. Hadi umarım hükümlü ordunu verirsen süper olacak. Yıkımlı ordu. Hadi hüküm neredesin? Hükümlü ordu neredesin? Evet, çok güzel. Bir tane daha. Evet. Çok güzel be. Kaç oldu? yüz kırk altı oldu arkadaşlar. Evet, çıkartabileceğiz galiba. Herhalde çıkartacağız arkadaşlar. Buradan da çıkarsa hükümlü orduna kavuşacağız arkadaşlar sonunda. Evet. Evet. Evet, bunun bir S S'ini alayım arkadaşlar. Hükümlü ordu sonunda artık <laughs> çıktı herhalde. Evet, bu güzel oldu. Şunu da bir S S'ini alayım. Evet arkadaşlar, hükümlü ordunu artık tamamladık. Evet, işte bu. Çok güzel arkadaşlar. Güzel oldu bu. Tabii yeteneklerini biraz... Bunun kaç slotu vardı? üç, iki, dört, altı, sekiz. Evet arkadaşlar, bu hükümlü ordu zaten ben çok istiyordum. E, slotları e, çok yüksek olduğu için. Sadece bunun kartları kaldı. Kartları da arkadaşlar elmas biriktirdikten sonra e, şu maçın oyuncusundan da çıkarmayı düşünüyorum. Aslında maçın oyuncusunu oynasak mı bilmiyorum ama. Arkadaşlar şuraya Cupid geldiği zaman Cupid oynamak istiyorum. E, elmasları öyle biriktireceğim. Ya bunu oynasam şu an e, bunda vereceğini sanmıyorum arkadaşlar. Ama buraya e, etkinlik karakterleri tarzında e, gelen karakterler oluyor. E, Cupid, Cupid'i yakalarsam Cupid oynayacağım arkadaşlar elmasla. O yüzden bunu oynamayacağız. Yani ben öyle düşündüm. <clears throat> Şu karaktere gelip de e, neye çıkmıştı? Şu gök muhafızını arkadaşlar aslında ne çıkmıştı buna? Evet, sekiz zıplama. Onun zıplamasını çıkartıp e, şunu koyabiliriz. altı zıplamayı çıkartalım. Şuraya sekiz zıplama koyabiliriz. Evet. Güzel oldu. yüzde iki yüz taraftarı da koydum arkadaşlar etkinlik karakterinde. Bu gayet iyi oldu benim için. Burada şu gözlük çıkmış. Güzel.
E, botik göz bandı. Güzelmiş o. Evet, marketten gerek yok. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Ee, hüküm lordumuzu tamamladık. Ne kaldı? Kupit kaldı arkadaşlar. Şu Kupit'i de bir tamamlarsak mükemmel ötesi olacak. Ee, nerede bizim karakter? Evet. Evet, hüküm lordu görünüm değişikliği güzel. Gerçekten seviye altısı da arkadaşlar gayet hoş ve güzel. Evet, hüküm lordu arkadaşlar hep beraber açmış olduk. Bu gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bununla, bu karakter devam edeceğiz. Ee, seviyesini yükseltmek gerek. Tabii e, hiç slotumuz yok arkadaşlar. Slotları almamız lazım. On, o yüzden de biraz etkinlik kasmamız lazım. Ve dediğim gibi elmasları biriktirdikten sonra maçın oyuncusuna şu şurayı bekleyeceğim arkadaşlar. Kart olayını. Şu adım kartlarında gerçekten çok veriyor. Oradan aldığım zaman toparlayacağız. E, dört bin, e, dört buçuk milyon e, altınımız var. dört buçuk milyon altınımız da e, yeter mi bilmiyorum. Yani bir milyon daha galiba olması gerekiyor. Bir beş yüz bin ya da bir milyon olması gerekiyor. Onun için de buradan elmaslar arkadaşlar, ben normal elmas olduğu zaman buradan alıyorum. iki yüz yetmişe zaten iki yüz elli bin el, e, altın veriyor. Altın biriktirirsek hüküm lordunu geliştirmiş ol-, olacağız arkadaşlar. Bu gayet güzel olacak. Evet. Evet, bunu aldığımız artık iyi oldu. Evet arkadaşlar, etkinlik hediyeleri de böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ayrıyetten bildirim zilini çok unutan arkadaşlar var. E, bunu çok yorumlarını yorumlarda gördüm. Herkes söylüyor. E, yayın yapıyorsun, yayına gelemedik, bildirim gelmedi. Böyle şeylerin olmamasını istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini tümü olarak e, tuşunu atayın arkadaşlar. Tümü yapmanız gerekiyor bildirim almanız için. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.